Her taraf yağlanmış. Fan çalıştığın her tarafa dağıtmış. Bütün aksamlarını benzinle yıkayıp temizleyebiliriz. Statör hariç, şu hariç. Kesinlikle oraya benzin değdirmiyoruz. Benzin, balata spreyi falan gibi maddeleri kesinlikle statöre değdirmiyoruz. Neden benzinle temizlemiyoruz orayı? Her tarafı temizliyoruz da diyen arkadaşlar olacaktır. Orada elektrik üretimi olduğu için benzinle yıkadığımızda motor çalışmaya başladığında muhtemelen yanacaktır. Benzin yanıcı bir madde olduğu için o yüzden kesinlikle statöre benzin değdirmiyoruz. Burada katmanlar olmuş. Motorumuz ilk defa sökülüyor değil mi?
Evet.
Motorumuz daha önce hiçbir yerde işlem yapılmamış. Motorumuza ilk defa biz dokunuyoruz. Belli zaten motorumuz daha önce sökülmemiş. Tüm cıvatalar aynı değerlerde toplanmış. Hatta üzerindeki işaretler bile duruyor, boyalar.
Evet, olay bu arkadaşlar. Gördün mü? Bak sökerken zarar gördü. O yüzden sana bundan da almanı söyledim. Kapağımızı söktük arkadaşlar. Şu keçemizi değiştireceğiz. Keçemiz buradan sızdırma yapıyor. Keçemizi değiştirebilmemiz için radyatörü, radyatör tablasını şu radyatörü tutturduğumuz tablayı, yani pervaneyi, arkasında volantı, statörü ve sonrasında kapağa ulaşabiliyoruz. Arkasında da gel kardeşim burayı çek. Gördüğünüz gibi yağ pompamız var. Burayı açmadan önce temizlememin nedeni de buradaki pislikler yağ pompasına e, değdiğinde veya içine düştüğünde bu yağ pompamız kilitleyebiliyor. O yüzden burayı sökmeden önce güzelce temizliğini, dış yüzey temizliğini yapıyoruz. Şu şekilde şuraya zarar vermiyoruz kesinlikle. Şu kenarlara, kapağın kenarlarına zarar vermiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde bir bez, bez yardımıyla şu şekilde keçeye takıyoruz. Gitti. Bu kadar. Şuna bak. Gördün mü pisliği? Keçenin içindeki, altındaki. Gördün mü? Keçemiz. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, keçemizi yerine oturtmadan önce, takmadan önce güzelce temizliyoruz yuvasını. Keçemiz nerede? Keçemiz şu arkadaşlar. Orijinal keçe kullanıyoruz. Kesinlikle Yamaha'larda, Honda'larda yan sanayi parça kesinlikle kullanmıyoruz. Şimdi keçemizi de takacağımız şekilde gösteriyorum. Şu şekilde keçemizin yazılı kısım ön tarafa bakacak. Şu şekilde güzelce yuvasını oturtuyoruz. Evet arkadaşlar, statörümüzü yerine oturttuk. Volantımızı taktık. Ki bu kadar yeterli. Çok fazla zorlamaya gerek yok. Tablamızı alıyoruz abicim. Buradaki işlerimiz tamam. Şu parça.
Şunu yerine oturtuyoruz.
Söktüm.
Gel sen buraya. Şurası çok temiz ısıdan. Scooter Expert kullanıyoruz arkadaşlar.
Alt tapadan değiştirdiğimizde tam bir litre yağ koyuyoruz arkadaşlar. Yağımızı kontrol ediyoruz. Evet, yağımız tam olması gerektiği seviyede. Tapamızı kapatıyoruz. Nasıl duruyordu bu? Bir şey takayım ondan sonra. Üstüne zaten.
O böyle duruyordu ya. Bu şekilde.
Hı. Hiç bunun antifrizini falan değiştirdin mi daha önce?
Yok.
Hiç mi değiştirmedin?
Değiştirmedim ben.
Aldın alalı. Normalde bunu her kışa girdiğinde değiştirmiyorum. Çünkü antifriz özelliğini sürekli suya maruz kaldığı için hani yoğun kilometre yapıyoruz ya biz. Antifriz normalde iki senede bir değiştirmesi gerekiyorsa senede bir değişmesi gerekiyor. Bir kez özelliğini kaybettiği için ve soğuk havalarda falan donma riski var. Bas marşa, motor bir çalışsın. Aç, bas. Öyle mi duruyor?
Bu şekil böyle yukarıda dursun ya
Evet arkadaşlar, motorumuzun son olarak genel kontrolünü yapıyoruz. Keçe değişimi sonrasında herhangi bir kaçak, sızıntı, terleme falan gözükmüyor. Şu an her şey olması gerektiği gibi sağlıklı bir şekilde görünüyor. Evet. Yine bir keçe değişim videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.